Herkesin önünde küçük düşürüldüm. Geçen sene New York'taki bir restoranda hesap ödedikten sonra kapıya doğru giderken garson beni durdurdu ve servis için bir şey bırakmayı unuttunuz dedi. O an tüm gözler bana döndü. 700 dolarlık hesaba sadece %10 bahşiş bırakmışım. Ama belli ki bu Amerika'da bir hakaretti. Ama dur. Peki ya aynı şey Japonya'da olsaydı? Sana ne olacağını söyleyeyim. Japonya'da 1 dolar bahşiş bırakmaya kalksan garson seni restoranın dışına kadar kovalayabilir. Aynı davranış bir ülkede skandalken diğer ülkede ise tam bir hakaret. Merhaba, ben Eda Güneş. Eğer diğer videolarımı izlediysen biliyorsun ki 10 yıldır Avrupa'da yaşıyorum. Bu süreçte Bulgaristan'da lise eğitimimi tamamladıktan sonra Hollanda'da lisans okudum. Ve ardından son 3 yıldır Almanya'da yazılım mühendisi olarak çalışıyorum. Ve yaşadığım bu ülkeler haricinde 20'den fazla ülkeyi ziyaret etme fırsatım oldu. Gittiğim her bir ülkede bu bahşiş kültürünün ne kadar farklı olduğunu gördüm ve bu genellikle benim için oldukça kafa karıştırıcıydı. Bu yüzden bugün seninle dünya üzerindeki bahşiş kültürünü konuşacağız. Japonya'da bahşiş vermen hakaret sayılırken Amerika'da vermezsen hakaret. Türkiye'de ise bu durum tamamen keyfi. Bu videonun sonunda dünyanın farklı köşelerinde asla bir bahşiş kazası yaşamaman için tüm püf noktaları öğreneceksin. Eğer bu videoyu beğenip kanalıma abone olduysan hemen başlayalım. Son günlerde viral olan bir tweet tam da bu konuyu alevlendirdi. Bir Amerikalı garson Madison Tate şöyle yazmış. Bazen Avrupalılardan nefret ediyorum. Bir masada saatlerce oturup 700 dolarlık hesaba sadece 70 dolar bıraktı. Bu garsonun beklediği neydi biliyor musun? Tamı tamına 140 dolar. Yani hesabın %20'si. Amerikalı olmayan birisi için bu rakam absürt gelebilir ama Amerika'da bahşiş kültürü bambaşka bir seviyede. Çünkü Amerika'da garsonların federal asgari ücreti sadece 2.13 dolar. Yani ayda yaklaşık 340 dolar. New York'ta bir garsonun kirası ise ortalama 2000 dolar. Bu durumda matematiksel olarak bahşiş olmadan hayatta kalmak imkansız. İşte bu yüzden Amerika'da bahşiş vermemek, ben senin hizmetini beğenmedim demek değil, sen maaş hak etmiyorsun demek olarak algılanıyor. Bir Amerikalı Twitter kullanıcısı şöyle diyor. Amerika'daki bahşiş kültürüne katılsanız da katılmasanız da burayı ziyaret ederken bu kurallara saygı göstermelisiniz. Yoksa eğer bahşiş bırakmayı reddedersen içeceklerinin daha az sıklıkla yenilenmesine, garsonların sana daha az ilgi göstermesine ve siparişlerinin daha yavaş gelmesine şaşırmamalısın. Peki durum böyleyse eğer biz Amerika'ya gideceksek nerede ne kadar bahşiş bırakmalıyız? Amerika'da restoranlarda %15 ila %20 arasında bir bahşiş bırakmak zorunlu. Taksilerde ise %10 ile %15 arasında bir bahşiş bekleniyor. Otellerde ise bavul başına 2 ila 3 dolar gibi bir bahşiş bırakabilirsin. Ama Amerika'da durum böyle diye tüm dünyada bahşiş kültürü var demek değil. Şimdi gel madalyonun tamamen ters yüzüne bakalım. Bu ülke Japonya. Japonya'da garsonlara, taksicilere veya otel çalışanlarına bahşiş vermeye kalktığında ne olur biliyor musun? Çok büyük ihtimalle reddederler. Hatta bazı durumlarda bu hakaret olarak algılanır. Japon kültüründe iyi hizmet zaten işin bir parçası. Bahşiş vermek normalde iyi hizmet etmezdin, o yüzden sana ekstra para veriyorum olarak algılanabiliyor. Bu da Japonlar için büyük bir hakaret. Eğer Japonya'da bahşiş vermek istiyorsan bunu kesinlikle bir zarfın içine koyarak ve iki elinle beraber vermen gerek. Ama eğer bir zarfın yoksa o zaman parayı bir kağıt peçeteye sarabilirsin. Çünkü Japon kültüründe direkt olarak parayı vermek oldukça kaba bir davranış. Peki gelelim Avrupa'ya. Avrupa'da durum ülkeden ülkeye oldukça değişiyor. Hollanda'da lisans okurken diğer birçok öğrenci gibi ben de kurye olarak çalışıyordum. Genellikle 15-20 siparişten sadece 2 veya 3'ünden bahşiş alırdım. Ve bahşiş aldığımda ne yapardım biliyor musun? Beni tanıyanlar bilir ki felaket bir şekilde ahududu seviyorum ve öğrenciyken çok param olmadığı için ahududu da pahalı bir meyve. O yüzden bunu çok alamıyordum. Ama bu bahşişleri aldığımda kendime ufak bir jest yapıp bir paket ahududu alırdım. Çok yakın bir Bulgar arkadaşımla Bulgaristan'a gittiğimizde bir taksi yolculuğu sonrasında bana hiç sormadan şoföre ortak paramızdan bahşiş bıraktığında ona çok sinirlenmiştim. Çünkü hala öğrenciydim ve savuracak kadar param yoktu. Taksiden inince arkadaşıma neden boşuna para veriyorsun dediğimde eğer bahşiş vermeseydim utanırdım demişti. Bense arkadaşıma neden utanacağını anlamamıştım. İşte kültürel farklar bu kadar derin olabiliyor. Almanya'da ise restoranlarda beklenen bahşiş miktarı genellikle %5 ile %10 arasında değişiyor. Ama Belçika gibi bazı ülkelerde ise bahşiş zaten hesaba dahil. O yüzden ekstra bir bahşiş bırakmana gerek yok. Hatta bu bahşiş kültürünü dijital dünyada bile gözlemliyorum. Nasıl diyeceksin? Şöyle. Mesela geçenlerde Amerika'nın BİM'i olan 7-Eleven'da çalışan bir adam işten kovulup YouTube'a video çekmeye başladığında videolarının altında Amerikalılardan gelen inanılmaz desteği gördüm. İnsanlar onlarca, yüzlerce, hatta 500 euroluk super thanks verip adamı desteklediler. Ama Türkiye'de yıllardır içerik üreten ünlü YouTuber'ların videolarına girdiğimde çok nadiren 3-5 euroluk destek verdiklerini görüyorum. Yani bahşiş kültürü restoran ve taksilerin ötesinde dijital dünyamıza bile yansıyor. Bahşiş konusu aslında kültürel kodlarımızın ne kadar farklı olduğunu gösteren mükemmel bir örnek. Bir ülkede normal olan bir davranış diğer ülkede büyük bir kabalık olabiliyor. Peki ben 10 yıldır Avrupa'da yaşadıktan sonra bahşiş konusunda ne yapıyorum? Tabii ki gittiğim ülkenin kurallarına uyuyorum. Amerika'da %20 vermek gerekiyorsa %20, Almanya'da aldığım servisten kaldığım memnuniyete göre bazen hiç, bazen %5 ve bazen de %10 bahşiş bırakıyorum. Peki senin dünyayı gezerken bahşiş konusunda yaşadığın ilginç anıların var mı? Mutlaka aşağıya yorum olarak bırak. Ve bu videoyu bitirmeden önce seninle güzel bir haber daha paylaşayım. Bugünden itibaren YouTube kanalımda artık üyelik seçeneği de var. Üyelere özel içerikler, canlı yayınlar ve çok daha fazlası için üyeliğe göz atmayı unutma. Ve tabii ki sorularını cevaplıyorum serimde bir sonraki konuyu sen belirleyebilirsin. İster bahşiş, ister başka bir kültürel farklılık, isteklerini ve düşüncelerini aşağı yorum olarak bırak. Ama eğer bugün üye olamayacaksan kanalımı büyütmem için yapabileceğim bir diğer şey ise bu videoyu beğenip 100 günde YouTuber oluyorum adlı challenge'ımın diğer günlerinde de beraber olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmak. O zaman yarın görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.